Trabzonspor kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Geçen bölüm birazcık karışık oldu çünkü çok kayıt gitti. Grafik ayarlarını düşüğe çekiyorum. Onu da çözdüm. Şeyden dolayı gidiyormuş kayıt. Grafikler ortada ya. Çok kasma yapıyor. Ondan dolayı. Evet. Aman koyayım, geçen bölüm oyuncu almıştık. O nerede ya? Geçen bölüm aldığımız oyuncu yok ama. Heh, burada tamam. Sen A takıma çık. What? Ha, pardon. A takıma al. Kimi atalım A takımdan? Batavo, ben seni zaten oynatmayacağım. Bir tane bek şarttı ya.
I'm sorry ha. I'm sorry got
Yani öyle bu maç birazcık daha, yani bu oyun, bu el, bu bölüm biraz daha Kulüp 3 maçı biliyorsunuz. Geçen bölüm teknik sorunlar olduğundan dolayı Kulüp 3 maçını oynayamadık. Bu maç hızlı oyn. Bir de ondan dolayı arkadaşlar, yani yeni bir karar aldım. Videoda mesela 4 maç atacağım. İkisi normal maç olacak. İkisi de hızlı maç olacak. Tıpkı bunun gibi. Videoyu biraz daha uzun tutmak için geçen video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Bu arada bu sesler koltuktan geliyor biraz. Gıcır diyor, kusura bakmayın. Evet. Muhammet Cham vurdu ama kaleci mal.
Simon Banza ve Muhammet Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Kaleci ağır mal çıktı moruk. Bu maçı alırız.
İçeride koyduk biz.
Bu adam itmansız ya bir de. Muhammet Cham gidiyor. Malheiro. Kesti içe Banza. Aa, atıyor atıyor. Simon Banza, Muhammet Cham döktüler Kulüp Brugge'den kan. Teşekkürler Yasin hocam. Banza öyle bir depar attı ki sikiyor hayır.
Simon Banza ve Muhammet Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Banza ikinci golü attı. Ne yapıyor amına koyayım?
Adana'dan da döktüler kan. Simon
Şimdi kulüpten ben bazı oyuncular satacağım. Yani hepsini siktirip gideceğiz. Bazı sonraki maç. Oğlum sen 11'desin zaten amına koyayım.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi?
Sen 11'de değil misin Banza? 11'desin, ne konuşuyor? Bu adamın niye bize karşı oynuyoruz? Takım kimyası 90. Maç başlayacak arkadaşlar. Bakalım. Bu maçı da hızlı geçelim. Bir bakalım kayıt tamam. Kayıt çok güzel.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días.
Turan. Güzel bir pas.
Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía.
Kim Mbappe'ye dönüştü amına koyayım.
Mis ojos
Oy.
Simon Banza ve Muhammet Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Al al moruk.
Adana'da.
İnşallah güzel transfer çıkarsın amına koyayım. Malheiro ile devam etmek sıkıntı ya.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días. Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía.
Uy, Muhammed Cham attı, Muhammed Cham. Karısı yaptı adeta Çaykur Rize'ye. Evet. Yine gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz ama Muhammed Cham gidiyor, Muhammed Cham. Oy. Ne koyayım? Aklıma tepki gelmedi. Evet, şimdi geri kalan maçların hepsini normal oynatacağız. Bilmiyorum ya, sikimin keyfine bağlı. Yani sırada kalan maçların hepsini oynatmak. Ya söz vermeyeyim.
Hayda.
Çok zor ya.
Söz vermek istemiyorum. Bak bu maç önemli. Bunu oynatmamız lazım. Maçta oynar amına koyayım inşallah. Yok. Ananı avradını. Oynayamıyor mu? Uğurcan oynasın. Umut Bozok'u yedeğe mi çeksek ya? Aa, aynen ya, böyle devam edelim. Boşver. Bu maçı oynatıyoruz çünkü bu maç birazcık önemli.
Maç öncesi bir röportaj. Hocam oyun tarzınızdan şikayet etmişler. <laughs> Yan pas geri pas yapmaya devam edeceğim. Onun ama. Kelvin amına Muhammed Cham.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Direkt. Direkt. Çok uzak mesafe. Trossard direkt. Amına koyayım, nasıl atamıyorsunuz? Oo, biz iyiyiz, iyiyiz.
Uzak mesafe.
Kelvin güzel orta.
Trossard.
Orta amına koyayım direkt yine ya.
Trossard direkt.
Oğlum bak, maç almamız lazım. Maçı almamız lazım.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur.
Bravo ya, bravo. Kelvin amına koyayım ya, helal lan. Mendy. Çok güzel be. Aa, Simon Banza atmış. İyi oynuyoruz ya, iyi. Çok güzel devam ediyoruz, böyle devam. Kim kesiyor köşe vuruşunu? Cham. Kesti. Kaleci amına koyayım. Evet. Oğlum adamlar sonunda atak yaptı amına koyayım. Vukanovic. Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan Mutlu. Bravo hocam. Bravo. Devre arası maçla bir soyun. Devre arası bir motivasyon konuşması yapalım takıma.
Arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top
İyi oynamış. Eren Elmalı. Çık.
Hadi Edin Visca sana da biraz. Yok sana sikerim, sana söylemiyorum. Muhammed Cham iyi oynamış. Bu adamın birazcık kondisyonu yerine gelene kadar Malheiro'yu yedekten sokacağız. Tamam ya, şu anlık taktikte bir değişiklik yapmaya gerek yok. Evet, Muhammed Cham gidiyor.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días.
Muhammed Cham.
Mis palabras se me enredan, no hablo bien.
Muhammed Cham gidiyor. Uf uf uf, sikiyor adeta. Bak amına koyayım ya. Amına. Çok güzel bir pas. Barisic. Bardi. Bardi. Messi kontrol. Gol mü amına? Oğlum golü göremedik lan. Simon Banza o kadar hızlı soktu ki. Hücum oyuncularımız çok iyi oynuyor. Eyvallah. Bu maçtan sonra takımda bir ayarlama yapıyoruz. Gidiyoruz satılacak oyuncuları satılık listesine koyacak. Amına koyayım. Kaleciyi çıkarttı. Maç biter büyük ihtimalle. Aynen. En azından şu şeyi açalım. Çekiliş etkinliği. Bu neymiş la? Aç. Premium kit. Ne bu? Siktir et ya. Oğlum o değil de. Tamam. Visca gitmiş. Bir tane dostluk maçı ayarlayalım ya. Şunlara Fener'le bir dostluk maçı ayarlayalım. Çok dostumuz olan bir takım. Okey, Yunus Akgün'ü getirdik. Fenerbahçe gel bakayım. Tamam ya, takımdan memnunuz. Talimatlar. Oyuncu rolleri. Bek, bek, arka kanat. Tamam. Ama stoper yedeğimiz yok öyle de.
Stoperlere bir şey olmaz ya. Yunus Akgün sana 7 numara veriyorum lan. İnanıyorum bu çocuk bizim geleceğimizde. Takımlar hiç dengi dengine değil ama. <laughs> Maç başlıyor. Tribünler çok sinirli. Gerçi ama onların stadında mıyız acaba? Galiba onların stadındayız. Evet, çok güzel. Mendy, Kelvin. Uzun bir pas.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días.
Sonunda Muhammed Can attı. Can hızlı gidiyor.
Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía.
Can gidiyor. Evet. Sola çık boş. Çama bağırıyoruz. At amına koyayım. Banza.
Simon Banza ve Muhammet Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Banza. Banza. Banza sikiyor.
Adana'dan da döktüler kan.
Fener'e götten sikiyor Banza.
Simon Banza ve Muhammet Cham. Simon Banza ve Muhammet Cham.
Banza gel Banza Fener'e götten yiyor adeta.
Yarına mutlu uyan can. Bu gece huzur.
Amına koyayım ya. Banza Fener'e götten basıyor götten. Evet, kesmiş ortaya. Szymanski. Szymanski. Kaptı ama sikerim ben böyle oyunu. Evet, yardım teknik direktörü. Sen boş konuşuyorsun ya.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Hücum oyuncularımız iyi. Oğlum 3 şut çekmişiz. Fener istatistiksel olarak daha iyiyiz. İlk yarı böyle biter moruk. Bir salaklık yapmayın ha orada. Ay am.
Uzak mesafe.
Yapma, yapma, yapma.
Trossard. Trossard direkt.
Yunus Akgün gidiyor. Yunus Akgün. Tamam, bravo. İlk yarı bitiyor. İlk yarı Trabzonspor'un üstünlüğüyle bitiyor. Soyunma odasında bir motivasyon konuşması. Şenol Güneş'ten öğrendim. 2-3 cümle kuracağım. Bakın çocuklar. Düştüğümüz kuyu çok derin. Ama biz uzatılan ipler çok kısa. Bize kimse yardım etmeyecek. Siz basacaksınız. Siz Trabzonspor'sunuz. Saldırın çocuklar. Korkmayın. Korkmayın. Hadi çocuklar. Hücum oyuncuları yeterli şut çekmiyor. Yardım teknikler. Sen sikime boş konuşma.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Sikeyim direkt. Yapma ya. Ve maç böyle bitiyor. Maç böyle bitiyor. Fener 1-0 yeniliyor. Arkadaşlar. Hadi lan son şu